Arkadaşlar hepinize merhaba, Patakule Gaming'e hoş geldiniz. Ee, dün paylaştığımız sıfırdan başlama videosunda birkaç tane unuttuğum husus var. Onlara değineceğim arkadaşlar. O yüzden oyuna yeni başlamışsanız ve e, bir şeyler öğrenmek istiyorsanız hemen bir tane kağıt kalem kapıp geliyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum sizi. Bu kadar yeter herhalde, gelmişsinizdir ya da gelmediyseniz de geri sardırırsınız diyor arkadaşlar. Şimdi oyuna ilk başladığımızda son nerede kalmışsak orada kalıyoruz. Şu an head to head'te ama ben e, auction'lardan başlamak istiyorum size anlatmaya arkadaşlar. Şimdi auction'ın kelime anlamı İngilizce'de e, açık artırma demektir. Aynı işlemi de zaten açık arttırma gibi gidiyor. Arkadaşlar şöyle ki e, burada insanlar online olarak elindeki kartı belirli bir fiyat üzerinden satabiliyor. Mesela işte e, on bin liraya bilmem ne filan açık arttırmayı başlatıyor vesaire. Şimdi arkadaşlar aç, işlemi de aynı açık arttırma gibi devam ediyor. O yüzden bak bakın mesela şu an pendingler dediğimiz onların süreleri bitti. E, şu anda şu pending yazanlarda e, tabii ki de hani bunları bir açık arttırmada fiyat sunuluyor. En yüksek fiyatı veren kartları alıyor arkadaşlar. Şimdi atıyorum ki biz bir tane kart almak isteyelim ve ismi şuradaki Chase Budinger gibi bir şey olsun. Arkadaşlar üç kişi başvurmuş olsun, tamam mı? on bin, on iki bin ve on beş bin. Bunların arasından on beş bin lirayı, on beş bin e, coin'i ortaya süren e, alacaktır kartı arkadaşlar. Çünkü işlemi gerçekten açık arttırma gibi, en fazla parayı öne süren alabiliyor. Ondan sonra arkadaşlar şimdi e, achievements'lara falan girelim sizinle. Pro Pack nedir onları anlatayım size. Arkadaşlar şimdi Pro Pack dediğimiz olay e, bizim içinden oyuncu ve training gibi şeyler çıkardığımız şeylerdir arkadaşlar. E, buna Pro Pack diyoruz ve Pro Pack'ler arkadaşlar ya achievement'lardan kazanılabilir, işte e, görevin size verdiği görev, şey oyunun size verdiği görevler veya yedi bin beş yüz coin bay-, bayılarak bunu alabiliriz arkadaşlar. Şahsi fikrimi sorarsanız auction'lardan mı alalım yoksa Pro Pack'lerden mi alalım diye. Arkadaşlar eğer kafanızda biri yoksa, atıyorum işte Carmelo Anthony'yi çok istiyorum ben bilmem ne falan demiyorsanız bence kesinlikle Pro Pack alın. Mesela şimdi neden öyle diyorum? Carmelo Anthony istiyorsunuz diyelim arkadaşlar, tamam mı? Şimdi o da on beş bin lira olsun atıyorum. Ee, şimdi on beş bin liraya bir tane Carmelo Anthony alabilirsiniz, tamam, ama on beş bin liraya aynı zamanda iki tane yedi buçuk, yedi buçuk, yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz olduğu için iki tane Pro Pack alabilirsiniz. Belki içinden Stephen Curry, LeBron James gibi çok, e, daha iyi kişiler çıkabilir arkadaşlar. Hani belki daha da kötüleri de çıkabilir. Ama Pro Pack nasıl açılır, nasıl aç-, açarken nelere dikkat etmeliyiz? Bununla ilgili videolarımız da var. E, takımı bronz yapmalı mıyız?
Bu paketleri açarken onlar hakkında da var arkadaşlar videomuz. Onları da aşağıda linklerden bakarsınız. Şimdi kadrolara dönelim. Arkadaşlar, e, My Team'den kadromuza girebiliyoruz. Bakın aslında bir sürü kadromuz var. Toplamda iki, dört, beş ya da altı tane olması lazım. beş tane arkadaşlar. Hepsinin görevi farklıdır arkadaşlar. Tamam mı? Ona göre çıkın. Şimdi two way'de bakıyoruz. Artı iki pas ve artı iki defans veriliyor. Yani e, burada takım oyunu gibi bir şey, tamam mı? Hani e, tam dengeli oynuyorsanız, orta halde oynuyorsanız bu güzel gider size arkadaşlar. Small ball'da daha kısa oyuncular var. O yüzden hızları da artıyor. E, bakıyoruz artı iki speed ve artı iki drive, hani dribbling, penetre gücü yükseltiyor. Arkadaşlar ben e, shooting'i oynuyorum. Çünkü genelde or, e, ikilik ve üçlük atmayı beğeniyorum. Hani genelde onu yaptığım için ben shooting kadrosuna çıkıyorum. Shooting kadrosunda bakıyoruz. Artı iki orta mesafe şutu ve artı iki de üçlük güçlendirmesi var. O yüzden ben genelde shooting kadrosuyla çıkıyorum. Arkadaşlar hani kadronuz da ilk başlarda yine böyle çirkin olacaktır ama zamanla artacak. Bakın mesela ben birkaç tane maç yaptım. Ee, dokuz bin beş yüz yetmiş olmuş. Birazdan da Pro Pack alalım sizde. Ee, Pro Pack açılımı yapalım. <laughs> Dua edelim de güzel bir şey çıksın. Arkadaşlar şimdi e, head to head şu an modundayız. Head to head nedir? Arkadaşlar online olarak diğer oyuncuların kadroları burada gör-, gözüküyor karşımıza arkadaşlar. Yani şu an Amerika'da bulunanlar falan değil. Bakın mesela Son of Serdar şu anda neresi orası? Ee, bilmiyorum gerçi yerinde. Son of Serdar'ın Amerika'da orada ne işi var mesela? <laughs> Yani Serdar'ın çocuğu. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu head to head'de e, online ama bilgisayara karşı oynuyoruz. Nasıl oluyor bu da? Şimdi oyuncuların kadroları burada karşımıza çıkıyor. Mesela benim kadromda başkasının karşısına çıkıyordur. Ee, böyle çıkıyor ama bilgisayara karşı oynuyoruz. Bu da böyle güzel bir şey. Ee, arkadaşlar şimdi oyuncularda yine unuttuğum bir şey vardı. Stat dediğimiz olaylar var. Şimdi mesela ee, bakıyoruz Ronnie Price'da altmış dört speed var. İşte hızımız altmış dört, dribble hızımız altmış üç, üçlüğümüz kırk sekiz. Ona çok düşükmüş lan. Ee, shooting'imiz kırk dört, defense kırk beş artı iki, passing de yetmiş artı iki. Şimdi arkadaşlar bu böyle kaba saba bir gösteri ama daha fazla bu oyuncuların statlerini yani güçlerini görmek için bir tane internet sayfamız var. Oraya başvuracağız. Şey, başvuracağız diyorum sanki <laughs> devlet dairesi anasını satayım. Ee, oraya gireceğiz arkadaşlar. O sayfaya gireceğiz. Orada e, gör, görebiliriz. Arkadaşlar ben şimdi sayfanın ismini unuttum. Ee, değişik bir ismi vardı ama Buğra bununla ilgili bir tane video çekti. Aşağıda onun da linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada oyuncu değişimi nasıl oluyor? Hemen şuradan e, değiştirebiliriz aslında.
E, JaMychal Green'i alabiliriz. Şuradan hemen tabii ki de C pozisyonuyla değiştirebiliriz. Ama e, bakıyorum Dewayne Dedmon daha iyi bir oyuncu. Şurada karşılaştıralım arkadaşlar. In position'da e, hızı daha iyi, dribble hızı iyi, üçlüğü bile iyi, e, shooting iyi, defense iyi, pası kötü sadece. Onunla da pas vermeyi veririm arkadaşlar. Dewayne Dedmon biraz daha iyi bir oyuncu olduğu için Dewayne Dedmon'ı aldım. Şimdi e, hani şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bu birazcık kötü bir özellik ama mesela two-way'deki oyuncuyu gidip de mesela shooting'e koyamıyorsunuz. E, ya da ben bulamadım, bilmiyorum. E, ama ben hani eğer üçlük atmayı düşünüyorsanız shooting kadrosuyla çıkmanızı tavsiye ederim size. Ama diyorsanız ki ben işte az sayı atayım ama az da sayı yiyeyim. O zaman defensive kadroyla çıkarsınız. E, artı iki defense artmış görüyorsunuz. Şimdi shooting kadrosuyla çıktığınızda arkadaşlar genellikle pot altında çok sayı yersiniz. E, o yüzden aklınızda bulunsun. E, arkadaşlar bakayım başka aklıma gelen söyleyeceğim bir şey kalmadı. E, bir Pro Pack açılım yapalım isterseniz sizinle. dokuz bin beş yüz yetmiş. Aslında benim arkadaşlar ondan önce şey söyleyeyim size. Benim en sevdiğim oyuncu Rajon Rondo'dur. Ee, geçen videomuzda da söylemiştim. Benim idol oyuncum budur. Bir hadi Rondo'ya bir auction'larda bir fiyat biçelim bakalım e, olacak mı? Şimdi arkadaşlar Browse'da bütün hani auction'ları görürüz. Tamam mı? My Auctions'ta bizim koyduğumuz, yani diyelim ben Ronnie Price'ı üç bin liradan filan satıyorum. İşte burada o beliriyor. Kim işte e, şey yapmış, buna fiyat biçmiş, işte verecek misin gibisinden şeyler olacak. My Bids'te de arkadaşlar fiyat biçtiğimiz kartlara atıyorum işte dedim yani Carmelo Anthony'nin kartına mesela şu kadar şu kadar biçmişiz. Onlar da burada gözüküyor. Olmuş mu olmamış mı gözüküyor. Ben şimdiye kadar bir defa denedim. Rajon Rondo'yu almaya çalıştım. Olmadı. Şimdi tekrar bakalım. Rondo'yu alabilecek miyiz? Tondo. Arkadaşlar yatıkta zor yazılıyor yani. Tamam. Rondo. Neden Rondo? Çünkü arkadaşlar ben basketbola başladığım ilk günden beri bu değişmedi. Şimdi arkadaşlar start price yani dokuz bin liradan başlayabiliriz. Tamam mı, buna fiyat biçmeye. Ama hemen hiç böyle risk almak istemiyorsanız, bu kart benim olacak diyorsanız arkadaşlar otuz bin lirayı şuna mesela bayılacaksınız. Ben de otuz bin lira yok. Ben de ona bayılacak para da yok. Şimdi şuraya bakıyoruz. Rajon Rondo. Hepsinin bak arkadaşlar e, farkındaysanız e, karşılaştırması var. Brian Cotton'a göre karşılaştırmış. Hızı da, dribble'ı da, üçlüğü de, şut, şutu da, defense'i de, pası da her şeyi daha güçlü ona karşı. Ee, arkadaşlar ben hadi şuna bir şey yapalım ya. Pro Pack'i de başka zaman şey yaparız. Birazcık şuradan mesela e, Çok da fazla da vermek istemiyorum hani. altı bin lira biçelim mesela arkadaşlar. Bakalım verecekler mi bize? Eğer altı bin verirsem belki olur. on bin verirsem kesin olur. Ben altı bini veriyorum. Bakalım inşallah olur. Hadi Rondo. Hadi Rondo baba. yirmi altı saniyede bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar az süre kaldı. Bakın yanda da bids var. Buraya buna üç kişi e, teklifte bulunmuş. En fazla kim verdiyse onun sözü geçecek. Ee, ben biraz şeyimi arttırayım. altı bin dört yüz yapayım ya. altı bin dört yüz olsun ki benim olsun. altı bin altı yüz. Arkadaşlar şu an yedi, yedi kişi şey yaptı. Yeter arkadaş. Ben şey yapıyorum, bunlar şey yapıyor. altı bin altı yüz çaktım arkadaşlar. Yeter artık. Benim olmalı bu kart. sekiz tane. Aslında sekiz kişi değil, sekiz tane e, fiyat sunulmuş öne. Fiyat biçilmiş. Bakalım biriyle inatlaşıyorum büyük ihtimalle. Ee, hadi bakalım bir sıfır. Şu anda pending olacak arkadaşlar. Ve e, olmadı. Yine mi bir şey biçmişler? Ha, eksiye doğru gidiyor. Evet. Arkadaşlar aldım Rondo'yu. You placed the winning bid. This player had net to your bench. Congratulations. Bakalım hangi kadroya gelmiş. İnşallah güzel bir kadroya gelmiştir. Rondo benim güzel oyun takımı idare edecektir diye düşünüyorum. Oradan pas indirim millete, boşlukta olan adamla da atarım. Şimdi bakalım hangi kadroya gelmiş arkadaşlar. Bakalım two way'de mi? Two way'de değil. Ee, Buğra'nın bir videosunda görmüştüm yanılmıyorsam shooting'de çıkıyordu. Bakalım. Evet, dediğim gibi shooting'deymiş. Rondo'yu buraya koyduk. Rondo ile bunu karşılaştıralım arkadaşlar. E, Bryce Cotton'ı. Bakıyorum hiçbir şey iyi değil e, Bryce Cotton'ın. Speed, dribble, üç point, e, üçlük, shooting, defense, passing hiçbir şey iyi değil. Rondo'yu buraya koyalım o yüzden. İyi oldu böyle. Ee, işte böyle arkadaşlar. Şimdi Ezedin Leon e, bizimle bir maç yapmak istiyormuş. Hemen oynayalım bakalım. E, davete icap etmek gerekir. Hadi bakalım onun dediği şey yapalım. on sekiz level bu arada. Ama ben korkmadım şu an. Çünkü takımımda Rondo Baba var. Hadi bak bakalım başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah <laughs> bu maçı da kazanırsam videoyu güzel bir sevinçle bitireceğim. Hadi bakalım. Haydi Rondo Baba. İşte Rondo'yu tekrar Celtics formasıyla görmek çok güzel. Çok güzel bir his. Hemen şurada boşluğu görem gördüm ama veremedim pası. Çok güzel, tamam. Rondo gerçekten hızlı geldi şu an Bryce Cotton'dan sonra bana.
Rondo'nun da arkadaşlar bu sene izlediyseniz şutu çok gelişti. Ee, ah be, tam bir Rondo şey olacaktı asisti yalnız. Arkadaşlar Rondo bu sene gerçekten kendini çok geliştirdi Sacramento Kings'te. Hiç üçlük atmayan adam yüzde otuz altı nokta beş üçlüye sahip oldu. Şimdi de Chicago Bulls'a gitti. Chicago Bulls'ta da arkadaşlar e, Dwyane Wade ve Jimmy Butler var. E, ve bir şey söyleyeyim mi size? <laughs> Çok saçma bir şut oldu. E, Dwyane Wade ve Jimmy Butler'dan daha iyi bir üçlük yüzdesine sahip şu an Rondo. Gerçekten de çok şaşırmıştım ben bunu okuyunca. Faul yaptık arkadaşlar. on ikiye on bir öndeyim şu an. Bu maç e, dört periyottan oluşacak yalnız. İki, e, bir periyotta bitmeyecek. Çünkü burada bir hani maç daveti söz konusu. O yüzden böyle. Marcelo Huertas. Oo, kaçtı. Marcelo Huertas. Arkadaşlar dediğim gibi hani defense'i biraz daha kötüdür bu takımın. Rondo nerede? Rondo baba. Hadi arkadaşlar Buğra'nın taktiği bir deneyelim. İçeri dribble'ımızı yapıyoruz. Ondan sonra çıkamadım. Çıkıyoruz. Tabii bu hani iyi üçlü olan kişilerde söz konusu ama Rondo bile attıysa artık. Gerçi Rondo'nun da kötü değildi galiba. yetmiş miydi? O civar bir şeydi galiba değil mi arkadaşlar? Allah boş kaldı ya. Ah, konuşurken <laughs> gerçekten oynayamıyormuşum, onu anladım. Şöyle Rondo'yla biraz daha oyunumuzu kuralım. Arkadaşlar ben bir şey daha fark ettim. Ne kadar iyi oyun kurucuysa e, kadronuzdaki o kadar oyuncular pas vermeye şey yapıyor, açılıyor. Oy çok fena yedim yalnız. Aşağı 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 lan. Ha, ah be. E, o kadar iyi şeyler açılıyor arkadaşlar. Ve süre bitti. Basket sayıl geçerli değil o yüzden. Ne kadar iyi bir oyun kurucunuz varsa o kadar çok takım içi e, paslaşmalar ve hareketlenmeler oluyor arkadaşlar. Bu da çok iyi bir şey bence. Yine mi faul? Değilmiş. Bizden çıktı. iki saniye kaldı, bakalım bu periyotu önde bitirebilecek miyiz? Allah. Marcelo Huertas'tı galiba o arkadaşlar. Yolo deyip attı yine. Ve üzgünüm Marcelo, olmadı. İkinci peri-, e, son periyota geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Bu maç benimdir ama ya. Ben bu maçı bırakmam. Rondo Baba gelince gaza geldim. Güzel gidiyor şu an. Mutluyum. Ve shooting kadrosuna gelmesini çok beğendim. Çünkü genelde shooting kadrosunu alıyorum. Ee, arkadaşlar bu kadarmış. <laughs> Yendim. O maç benim oldu. Arkadaşlar videoyu da burada bitirelim. Beğendiyseniz lütfen beğene basın. Bilmek istediğiniz, bilmediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtin. Ve aynı zamanda e, isimlerinizi yazın ki arkadaşlar ileride abone maçı yaparsak sizinle e, yapalım. Sizin isimlerinizi de e, görmüş oluruz hem. Herkes de görmüş olur burada. Arkadaşlar lütfen takipte kalın. E, Buğra'nın videoları önümüzdeki günden itibaren devam edecek tekrar. Propek açılımı, hileler, taktikler. Ben yalnızca dediğim gibi en baştan başlıyorum. O yüzden Buğra nerede işte artık sen misin falan diye yorumlar şey yapmasın, gelmesin lütfen. Ee, teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Patakule Gaming.
You said what?